Alkışlarınızla Gökhan Dumanlı geliyor. Vallahi kusura bakmayın, burada ben iki tane oğlan çocuğuyla hem evde hem burada biraz sıkıntı oldu.
Merhabalar. İzledim, izledim.
Şimdi arkadaşlarımızdan rica edeceğiz, masamızı alacağız.
Şimdi zarafet.
Harika. Zerafet.
Evet.
Önce onu bir düzeltelim. Zarafet.
Önce bir tokalaşmadan başlayalım.
<laughs> Başlayalım.
Evet, daha ilk gelir gelmez.
Bülent abi sen orada şey yap şimdi, şey yapacağız sen.
İyi.
Hangimiz daha zarifiz onu şey yapacağız.
Tamam da bu şeyin her tarafı yanıyor.
Pilavı mı?
He?
Tamam sen pilavı yap.
Masamız geldi.
Tokalaşmadan başlayalım.
Biraz geriye al canım, bana doğru al.
Heh, şöyle mumlarımızı şey yapalım.
Ömerciğim biraz bana doğru gel. Heh, Ömer nerede?
Of çok terledim ya. Şey önemli midir bu kadar tokalaşma?
Tamam. İlk merhabalaşmadan başlayabiliriz mesela.
Önemli. Önemli. Doğru.
Önemli.
Önemli. Tokalaşma önemli. Bir yapalım beraber.
Yapalım, şu önüne geçelim o zaman.
Peki geçelim.
Gel Çağla.
Hatta siz Çağla Hanım'la bir selamlaşmış olun.
Tamam.
Şimdi ilk defa mı görüyorum?
Karşılaştınız.
İlk mi? Yemeğe mi çıkıyoruz?
Evet.
İlk.
Yemeğe çıkma yapalım. Tanıştınız.
İlk.
Akşamında da beraber yemek yiyeceksiniz.
Niye tokalaşayım ki? Önce bir tanışayım, tokalaşayım.
Peki o zaman biz tokalaşmayı önce tek başına alalım. Yemek kısmına sonra geçelim.
Canım, canım.
Gördüm onu, beğendim.
Öyle gördüm onu beğendim kısmı mı yoksa gördüm beğendin akşam yemeğe çıkıyoruz kısmı mı bu?
O zaman öyle yapalım. Gördünüz, tanıştınız.
Ha, gördüm.
Buradan da yemeğe gidilecek.
Tamam.
Siz de hoşlandınız karşı taraftan.
Tamam.
Bir elektrik aldınız.
Tamam.
Tanıştırılıyorsunuz.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Ne oluyor be, yavaş.
Tabii. Tabii o
<laughs>
Öpülmez mi abi?
artık tabii direkt flörte giriyor.
Olmadı bu. Olmadı bu.
Hemen niyeti belli ettiniz, kaybettiniz.
Erkek gibi.
Gitti mi? Gitti. Kız gitti.
Erkek gibi böyle mi yapacağım?
Erkek.
Hayır öyle değil ya.
<laughs>
Böyle gel. Merhaba.
Böyle ol.
Canım.
Yine olmadı. Yine Bütün ambiyans
Yine olmadı.
Gel sen göster, ne yapacağım?
kayboldu. Bütün ambiyans. Bülent Bey sizden.
Bülent Bey siz yapın bakayım ne yapacağız ilk karşılaşmada?
İlk karşılaşmamız.
Evet.
Merhaba.
Harika. Harika. Göz teması, tebessüm, kendinden eminlik.
Bak direkt gözlerine bakarak merhaba ve nasılsın?
Kendinden eminlik.
Hemen alıyorum.
Kesinlikle. Çok doğru.
Ne oldu lan?
<laughs> Ne oluyor? <laughs>
Ne yani samimiyet nereden abi?
Ben ne bileyim, hanımların eli öpülmez mi yani?
Hayır samimiyet nereden?
Ya Allah dur, samimiyet yok daha, öpemezsin elimi yani.
O samimiyet derecesi yok henüz aranızda, o yüzden öpemezsiniz.
Tamam yaptık onu. Yaptık onu.
Onu yaptınız.
Doğrusu. Evet.
Peki o zaman yemek masasına geçilecek.
Evet.
Geldik restorana.
Geldiniz, restorana geldiniz.
Yemeğe oturacağız şimdi, restorandayız.
Peki.
Lan bu niye bu kadar ayrı? Ben buraya oraya mı oturacak? Ben yanına oturacağım.
Yan yana. Peki önce soralım. Çiftler yan yana mı oturmalı, karşılıklı mı oturmalı?
Bence çiftler yan yana oturmalı.
Emin misiniz?
Yan yana otursun ki elini tutsun. Eline
-1, -1. Çiftler her zaman karşılıklı oturacak. Bir yemek masasında, restoranda da olsa bir davete de gitsek her zaman çiftler karşılıklı oturacaklar.
Bitti.
karşılıklı.
Ama niye bazı çiftler vardır böyle
İşte ben o çiftlerdenim.
Ha işte hiç sevmediğimiz örnekler onlar.
falan yaparlar. Olmaz mı? Niye sevmiyoruz bunu? Belki çok aşıklar ve ayrılmak istemiyorlar.
Yok, her şeyin bir kuralı var.
O zaman evine gitsin.
Zarafet kuralları.
Yani evde yemek yesin değil mi?
Aynen öyle. Zarafet kurallarının özellikle de yemek kültüründe çok kendini gösteriyor.
Karşılıklı oturacağız.
Restorana girdiğinizde yemek
Girdik.
Girdik.
yerken bakalım.
Geldiniz, peki hanımefendi oraya oturacak.
Gel.
Şimdi sandalyemi çekecek ya, kendini zarif zannediyor. Evet.
Hayır hayır, koluma gir, koluma gir.
Ha, koluna mı? Niye koluna giriyorum ya?
Oğlum içeri kol kola girmiyor muyuz?
Oğlum yeni tanıştık diyorum ya.
İçeri kol kola, yani yeni tanıştınız şu anda. Henüz olsa ilk yemek, kol kola
Yeni tanıştık. İlk yemek.
Elinde mi tutmayayım?
giremezsiniz. Eli de tutmayın.
Tamam gel hayatım. Çok güzel bir akşam yemeği.
Hayatım.
Gel. Hiç nazik bir cümle söyleyeyim mi? Dur, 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 dur canım benim dur.
Gel.
Ben oturacağım bir saniye.
Ben oturtacağım mı dersin? Sen geç kaldın.
Buyurun, buyurun.
Ter içinde kalmışsın bir de şey.
Çok güzel bir akşam yemeği hazırladım. Senin en sevdiğin menüler.
Bu koymaz çünkü altıma da, o yüzden temkinli davranıyorum.
Evet, güzel, çok güzel.
Şu an doğru değil mi?
Doğru.
Devam ediyorum.
Şu an devam.
Bir saniye.
Orada mı devam edeceksin?
Yok oraya geçeceğim.
Ha tamam.
Hayatım ben de yerime geçeyim.
<laughs> Peki.
Tabii canım.
Aldık sizi de böyle.
Bizi de mürebbiyeler büyüttü ya, bu haldeyiz. Alişan direkt kebapçıya götürür kızı, çiğ köfte falan.
Peki. O zaman şöyle yapalım. Geldiniz.
Geldik.
Buluşma gerçekleşti.
Hayatım oradan tuzu verir misin? Orada tuz burada.
Ha, ilk sözü bu olursa beyefendinin tabii.
Şu tuz diyelim, al.
O gün. Ha.
Abi bak masa çok uzağız. Şöyle misin otursak daha iyi olmaz mı?
İstiyorsan şimdi kamera açısı olarak da oraya geleyim.
Tamam olur, çok güzel olur. Alalım. Ben alayım sizin sandalyenizi.
Dur, geleyim. Ben de talımı, tasımı, şeyimi alayım, dur.
Şöyle.
Sırf elini tutmak için yapıyor ha.
<laughs>
Ama bu da çok uzak. Böyle de yemek olmaz.
Terbiyesiz.
Çok uzak abi yani.
Tanışamayız yani. 3 saat sürse tanışamam yani ben adamla oradan.
Doğru, doğru, doğru. Bu artık birinci yıl kutlaması yemek masası düzeni olur. O yüzden bu daha doğru.
Hatırlıyor musun ilk tanıştığımızda sana ne dediğimi?
Hayır.
Hatırlamıyor musun?
<laughs> Hayır.
Gerçekten mi?
Hayır.
Nasıl hatırlamazsın ya?
Evet. Burada niyetin dur, burada kocaman bir eksi.
Dur! Burada dur. Dur!
Niyetin ciddiyetini bozmuş oluyoruz.
Ne bu böyle şey köpek sever gibi?
Daha ilk dakikadan o eli tutmaya çalışmak kocaman bir eksi.
Olmaz.
Ne yapayım?
Çünkü niyetinizle ilgili bir soru işareti uyanır karşı tarafta.
Belki elini tutuyorum, belki yüzük takacağım birazdan. Versene onu bana.
Oho.
Belki şeyi getirdim.
Ama hanımefendi hiç öyle bir profil çizmiyor.
Ya evet, ben şu anda gayet mesafeliyim, gayet seviyeliyim.
Şimdi biraz karşılıklı iletişim. Evet.
Tamam peki tamam. Ne yersin hayatım?
Ben portakallı ördek alayım.
Tamam. Bülent bir portakallı ördek. <laughs> Şey...
Evet.
Güzel.
Görgüsüzlük parayla pulla olmuyor işte. <laughs> Görgüsüz adam.
Abi gelmiş Bülent'in mutfağına gelmiş anladın mı? Onun şeyindeyiz.
Haklı, haklı.
Restoran orası.
Doğru.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Restoran.
Süperdi. Vallahi bu çok güzeldi. <laughs>
Peki hanımefendi portakallı ördek söyledi.
Doğru.
Hayatım burada bir yemekler var.
Siz ne söyleyeceksiniz?
Bülent'in mutfağı. Bülent diye bir aşçı var. Bıyıklı, göbekli göbekli ama çok çok güzel yemekler yapıyor.
Göbek.
Elleri de inanılmaz.
Nasıl elleri inanılmaz.
Elleri inanılmaz leziz.
Ha, lezzetli.
İnanılmaz.
Peki
Yani
Çok merak ediyorum.
ne öneriyor beyefendi? Siz onun önerisini sorun.
Şimdi sen ne öneriyorsun bana mesela, en güzel hangi yemeği yapıyor onu yiyeyim ben.
kral tacı yapar böyle güzel.
Kral tacı mı?
Kral tacı böyle yuvarlak yapıyor.
İmparator.
O imparator tacı olmasın?
İmparator tacı yapıyor. Yanına da meyhane pilavı yapıyor. Çok güzel.
O ondan yerim o zaman.
Ha.
Ben bir programda izledim.
Siz daha önce beraber yemek mi yediniz yoksa başka bir kız arkadaşına da yemek yaptırdı mı Bülent Bey'e?
Yok ben herkesi Bülent'e getiririm. Öyle şey yapıyoruz.
Herkes derken?
Yani her kim
Hanımefendiyi herkes demiş oldunuz.
Bana herkes demiş oldu.
yanımda kim olursa olsun ben Bülent Bey'e getiririm mutlaka.
O zaman ben masada daha fazla...
Bütün iş yemeğimi, her şeyimi orada yaparım.
Ben kendimi daha özel
İşte bu kadar.
Her şeyimi burada yaparım.
hissetmek isterim.
Ama.
Ne ama? Ne ama?
Ama dur. Lan yüzük kayboldu.
Ne ama dur.
Çıkmıyor yüzük.
Ay ben bir lavaboya kadar gideyim canım.
Mikrofonu takalım.
Bebeğim dur, bebeğim dur. Dur. Ben sana çok önemli bir şey söylemek istiyorum.
Al şamdanı indir kafasına yani.
Çok önemli bir şey söylemek istiyorum.
Ne söyleyeceksin canım?
Çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Bunlar yedek düğme bir
Düğme mi vereceksin?
Özel bir an. Özel bir an.
Seni tanıdığım ilk günden beri hep söylemeye çalışıyordum.
Bir dakika. Daha yeni tanıştık zaten.
Ve bugün burada bu söylediğimi resmiyete dökmek istiyorum. Eğer sen de bana karşı ufacık bir şey hissediyorsan, benim yaşım 38. Artık çocuk yapma yaşım <laughs> geldi de geçti.
Ha, çocuk için.
Ya niyete bak ya. Çok kötü girdin.
İşte başından belli etmişti eli okşayarak.
Olmadı. Lütfen siz yapar mısınız? Olmadın. Çekil.
Allah, Allah, Allah.
Olmadı. Çocuk yapma yaşım geldi. Evlenme mi teklif edir? Böyle bir şey var mı?
Şansınızı kaybettiniz.
Kaybettin sen. Olmadı o iş.
Seni gördüğüm an hayatımın kadını demiştim kendime.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun? Bak ben böyle konuşuyorum. Bak kötü oldum. Benim yanımda Çağla'ya biri böyle söyleyince şey oldum ya.
Ya bir dakika dur. Tamam bir saniye dur, sakin dur tamam.
Neyse tamam.
Ve bu duyguları sonsuzluğa taşımak adına sana soruyorum. Benimle evlenir misin?
Vallahi ağzını bunu kırarım öyle bir şey.
<laughs>
Şu an. Bu kız evli. Bak benim de partnerim. Böyle şeyler söyle bak şey olsa bile ben sinirleniyorum.
Tamam tamam.
Öyle mi? Ama onu kaburga söylemeden önce, elini okşamadan önce.
Allah'ım ya Rabbim ya. Evet.
O benim partnerim.
Hah.
Biz ona rol yapıyoruz. Yabancı biri söyleyince ben şu an şey oldum.
Servis personeline bağırmadan
Delirdim.
Ya bu gerçekten kıskanç.
önce kaybettiniz.
Bak söylüyorum, gerçekten kıskanç.
İşte kaybettiniz.
Kaybettin.
Sen söyle tamam.
Kaybettiniz.
Evet de ağzını bunu kırayım. Evet.
Oh!
<laughs> O zaman tekrar denemek ister misiniz?
Hadi.
Tamam tekrar dene, tekrar.
Mi?
Ne?
Ya yok diyor, yok artık diyor, yok.
İstiyorsan sufle versin.
Hayatım seni ilk gördüğüm anda dedim ki işte bu benim eğleneceğim insan dedim. Ve çok güzel elektrik aldım.
Kaç watt?
Ve o günden beri de hep yanıyorum.
Hep yanıyorum.
Yanıyor musun?
Hep yanıyorum.
Nasıl yanma bu?
Elektrik aldım ya, yanıyorum. Ve seni gerçekten ömrümün sonuna kadar eşim yapmak istiyorum. Eğer kabul edersen. İyi mi?
Ya biraz böyle...
Bir dakika. Bülent abi nasıl evlilik teklif etti? Sen nasıl evlilik teklif ettin?
Ben.
Heh.
Tabii ben 2 sene çıktım.
Çok güzel.
Ondan sonra Tamam,
İyi bir tanışma
2 sene flörtünüz
evet.
süresi, tanıma
oldu.
Tabii.
süresi çok güzel.
Hiç ummadığı bir anda. <clears throat> Normal gayri ihtiyari.
Ne yaptın Allah aşkına? Çok.
Ya rahmetli babam dedi ki, pardon. Dedi amin. Yavrum dedi yarın geçip gideceğim dedi. Annene haber götür. Ha dedi evlen dedi yani. Bülent'i de verdim geldim diyeyim. Ya normal böyle bir yemekteydik.
Hı hı. Şu.
Bir an göz göze geldik. Yani hiç normal konuşuyoruz.
Abi o mikrofonda şey olmuş galiba. Ha.
Hı.
Benimle evlenir misin dedim. Direkt ama.
Direkt.
Evet.
Aa, o da güzel.
Çok güzel.
Uzatmadan.
Ama eşimin nasıl aktı? Sanki çeşme, yemin ediyorum.
Aa.
Evet dedi tabii. Ya tabii.
Öyle çok...
Şu an siz de duygulandınız.
Ya o an.
Öyle şeylere gerek yok değil mi yani, böyle ıktı
Vallahi yok.
Yok.
bıktı bilmem neydi.
Ya zaten Allah kanatlarımın altından eksik etmesin
Gerçekten içinden geldiği gibi konuşmak daha etkili.
Amin.
onu.
Oy ne güzel.
Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Böyle bir mutluluğu.
Amin.
Allah'ım bozmasın.
Bülent abi ona bak.
Amin.
Hiçbir mutluluğu bozmasın diyorum.
Peki Bülent abi o 2 yıllık flört hani yemeğe gidersiniz sık sık da bir şey yap. Hakikaten böyle özen gösterir miydiniz zarafete, işte ne bileyim kapısını açmak gibi, sandalyesine
Yani kimisi olduğu gibi
Tabii.
oturtmak.
davranmayı tercih eder. Mesela Alişan normalde mesela sevgilisinin yanında gerçekten çok rahat olmayı sever insanlardan bir tanesi.
Yok.
Mesela siz de öyle misiniz? Yoksa bir süre böyle daha kibarmış gibi daha böyle özenerek mi davranırsınız?
Yok. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Ben çocuklarımla bir otele gittim. O tatilde, ara tatilde. Tesadüf okulun müdür yardımcısı da oradaymış. 4 gün bizi izlemiş. Ama biz sonradan gördük. O geldi yanımıza, dedi böyle böyle. Hakikaten dedi 4 gündür sizi izliyorum dedi. Tebrik ediyorum dedi. Okula döndüğümde dedi sizi bir örnek aile göstereceğim. Yani ben Bülent Serttaş'ım.
Güzel. Çok güzel.
Ya nasıl olsa herkes ilgi gösterecek. Onu kesinlikle yapmıyorum. Bir kere ailemle olduğum zaman beni large bir şekilde kimse görmemiştir. Yani gayet saygılı ki eşim daha uyarmamıştır beni.
Harikasın. Her zaman saygı vardır.
Ya Bülent Bey onu niye yaptın veya şu fazla oldu falan filan diye kesinlikle bana bir uyarı yapmamıştır.
Harikasın.
Peki
Evet.
Şimdi özellikle de kadınların oturuş pozisyonlarıyla ilgili
hocamızı öğrenelim.
Doğru.
elimde bilgiler var.
Doğru.
Dekoltenize dikkat ederek bacak bacak üstüne atın. Eğer basenlerinizi küçük göstermek istiyorsanız ayaklarınızı hafifçe yana alın gibi detaylar var.
Evet, çok güzel.
Onları da gösterebiliriz. Ben oturayım.
Gösterelim, uygulama yapalım beraber.
Ben şimdi normal oturayım.
Peki.
Yani basen yok ama şöyle oturuyorum ben genelde. Şöyle.
Evet, size sorduk. Bacak bacak üstüne attığınızda zarif nasıl oturursunuz?
Yani şöyle de yapabilirim ama etek şurası bol olduğu için şöyle yapıyorum.
Tamam, yok, çok güzel, çok doğru. Siz zaten bütün program boyunca da ben dikkat ediyorum o koltuğa asla yaslanmıyorsunuz.
Evet.
Hep koltuğun ucunda ve dik oturuyorsunuz.
Evet.
Çok doğru.
Ben
Bazen siyatiğim azıyor o zaman.
<laughs> Peki erkekler için de var bu kurallar.
<laughs> Genelde böyle oturuyorum ucuna.
Sizi de alalım.
oturma mı?
Evet.
Ben böyle otururum normal.
Şımarmadan ama güzel otur.
Bacak bacak üstüne atmanız gerektiğinde
Hiç atmıyorum ya, atamıyorum ya.
Hiç atamıyor.
hiç atmıyorsunuz.
Vallahi ne bileyim atamıyorum hiç yani bacak.
Aa, hiç.
Ben de hiç atmadım.
Ama atsam hani şöyle değil de şöyle atarım yani.
At canım.
Budur.
Şöyle.
Her yerde bu mudur?
Bari sallama.
He?
Ha, bir de sallıyoruz ayağı.
Ya atarsam böyle atarım ya böyle çok atarım.
Hay bir bana bak, bir bana bak, bir Alişan'a bak.
Aşırı rahatlık göstergesidir. Yine büyük bir eksi aldınız bu kuraldan.
Böyle oturmak mı?
Evet.
Nasıl oturacağız?
Alişan'ın neden hala bir baltaya sap olamadığının örnekleri şu an.
Bacak bacak üstüne atmayacaksak geriye yaslanıyoruz.
He?
Evet, alalım sizi geriye doğru. Evet. Ayak uçlarım karşıyı gösterecek. Bakın sizde de şöyle bir problem var.
He.
Bu bütün karizmayı çiziyor. Ayak uçlarım karşıyı gösterecek.
Niye kurbağa gibi oturuyorsun?
Evet, hep böyle dikkat ediyorum. O göbek dansı sırasında da felaketti. Onu da buradan hemen ekleyelim.
Böyle değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Böyle. Nasıl atacağız bacak?
Eller de burada. Bir de dikkat ediyorum, kemer altına düşürüyorsunuz. Eller kemer altına düşmeyecek.
Ha böyle.
Otururken de, ayaktayken de Çağla Hanım'ın elleri hep kemer üstünde.
Evet.
Sizinkiler hep aşağı kayıyor.
Tamam.
Evet, çok güzel. Çağla Hanım, siz bacak bacak üstüne atmazsanız nasıl oturursunuz? Onu da görelim. Harika.
Şu anda böyle oturuyor. Sanki böyle oturuyor.
Harika. <laughs>
Yok genelde.
Evet.
Hep yani bütün program boyunca öyle oturuyorum.
Ben sana en rahat pozisyonu göstereyim mi?
Göster abi.
En rahat pozisyon budur abi vallahi. Şöyle. En rahat pozisyon budur.
İşte hiç. <laughs> Ev oturması, çekirdek çitlemesi
Geçen
Evet, oturması olabilir yani
oturması diyoruz buna.
hepsini
15 yıllık
Evet, evet, aynen.
geçti. Geçen uçakta da böyle oturmuş.
evlilikten sonra.
Uçakta da böyle.
He ya.
<laughs>
Ayıp ayıp.
Peki bir bayana ilk günden söylenmemesi gereken cümleler, özellikle de tanışma sırasında ve selamlaşmadan sonra tanışma sırasında söylenmemesi gereken cümleler.
Yani özellikle ilk görüşmelerde erkekler şu hatayı çok yapıyor. Maddi kazancından, işte otomobilinden, sosyal çevresinden, varsa bir popülaritesinden çok bahsediyor.
Bahsetmesi.
Bu kadına itici gelen bir unsur haline geliyor.
Ne anlatacağız?
Hayallerinizden, gelecekten, yapmak istediklerinizden, yaptığınız işten, karşı tarafı tanımaya yönelik sorular soracaksınız. Kendinizden çok bahsettiğinizde işte o etkiyi yok ediyor hemen.
Neden hoşlanıyorsun falan filan gibi.
Ama
Ha,
Aynen öyle.
Gürkan
kadını tanıyacağız yani.
Kadını tanımaya yönelik.
Hocam şu anda çok özür diliyorum.
Buyurun.
Belki şey yapmış olacağım ama ilk reddettiğiniz, yani kabul etmediğiniz şu anda kadınlar için geçerli. Maddiyat, ev var mı, araba var mı, taksi var mı?
Yani yeni zamanda diyorsunuz ki şimdi bunlar konuşulmalı çünkü bunlara bakılıyor.
Yeni zamanda onlara bakıyorlar.
Öyle mi diyorsun
Bence.
Öyle mi düşünüyorsun?
Bülent abi ya?
Aramızda bekar var mı?
Herkes evli değil mi?
Herkes evli mi?
Herkes mi evli? Hiç bekar yok mu ya?
Ya bir el kaldırın, bir şey yapmayacağız, korkmayın.
<laughs>
Bekar, bekar, 2, 3, bekar. 3 kişi bekar, herkes evli mi?
Evlilik...
Ha?
Bir mikrofonu arkaya verebilir miyiz?
Dolu sonra konuşuruz ablacığım. O şimdi bekar anlamında yani evlilik teklifi.
Şey soracaktım, evlilik teklifi nasıl aldınız? Hani...
Enteresan bir evlilik teklifi alan var mı?
Yani şu anda istiyorlar. Neyin var, neyin yok.
Evet ama şu anda herhalde en çok sorulan soru aynen o.
Doğru, çok haklısınız. Kesinlikle çok haklı.
Yani işte
Evet.
Doğru, Bülent Bey de haklı.
sigortan var mı, evin var mı, araban var mı?
Şimdi Alişan'a soracaklar. Neyin var?
Çok şey canım.
Ben şimdi kızla...
Mangal gibi yüreği var, vicdanı var, güzel kalbi var.
Ah.
İşte ne bileyim
İşte.
Ay seni yerim canım.
akıllı, şöyle böyle.
Evet, çok güzel.
Seni yerim deme, uyduruyorum şu an.
<laughs>
Şimdi peki kadınların yapmaması gereken ve konuşmaması gereken konular neler olabilir? Sadece erkeklere yüklememek lazım zarafeti.
Tabii tabii, çok doğru söylüyorsunuz.
Sadece oturmayla olmuyor yani.
Aslında bu konular karşılıklı hem kadın için hem erkek için ama yapılan gözlemlere baktığımızda erkeklerin bunu daha çok gösterdiği ortaya çıkıyor. Kadınlar bir şekilde mesela eski ilişkileri öğrenmek istiyorlar. Yapılan hatalardan biri karşı tarafın özel hayatını daha ilk buluşmadan hemen girmiyoruz.
Evet.
Bu merakımızı bastırıyoruz.
Merak ediyorsak da.
Evet, merak ediyorsak ki mutlaka ediliyor ve ilk buluşmada işte benden önceki özel hayatında kim vardı, ne kadar sürdü, hiç gerek yok. Daha ilk buluşmada siz nereye vardıracaksınız ki bu kadar bilgiyi alıyorsunuz?
Kendine güvensizlik örneği gibi aslında bu, değil mi?
Aynen öyle, çok doğru söylediniz. Tamamen güvensizlik örneği bu var. Bir de tabii böyle bir yemekte özellikle yine bir takım şeylere, işte söylenilen yemeğe kadar dikkat etmek gerekiyor. Mesela dün dikkat ettim, sevgili Alişan çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki benim yanımda bir kadın varsa dedi ben çiğ köfteyi lahmacunu çatal bıçakla yiyorum dedi.
Evet.
Önce bir teyit edelim, doğru mudur?
Yok.
<laughs> Hani olur da doğruysa, çünkü hanımları uyarmak lazım.
Değil.
Büyük ihtimalle akşamında eğlenmeye, halay çekmeye falan gidilir gibi bir intiba oluşur.
Niye canım? Belki kadın çiğ köfte seviyordur.
He.
Ha.
Ya çiğ köfteyi çatalla yiyecek kızı ne yapacaksın
Belki seviyordur çiğ köfte.
Tamam, diyelim ki oldu.
sen? Olmaz o iş.
Diyelim ki çatal bıçakla yedi beyefendi. Tamam, olur, çok hoş bir davranış. Ama bunu gören hanım ceketini çantasını alsın, kenardan uzaklaşsın. O adam o çatal bıçakla flörte devam etsin.
Peki mesela genelde en çok yaşanan problemlerden bir tanesi yeni böyle çıkıldığı zaman yemekte falan kalırlar ya, konuşacak bir şey bulamazlar falan. Orada erkeğin ne yapması lazım? Nasıl bir konu açabilir? Mesela kız çok suskunsa, böyle tek tek kelimelerle cevap veriyorsa ve sıkıldılarsa ne yapacaklar?
Güzel, yani işte burada erkeğin esprili tarafının olması çok önemli.
Ben işte o ben.
Evet. Biraz esprili yaklaşmak lazım konulara. Tanırken, tanışma aşamasında ya da o gün başına bir şey gelmiş olabilir, keyifli bir şey. Ortamı biraz yumuşatmak adına o başına gelen küçük olayı anlatabilir keyifli bir şekilde. Biraz hani o sıcaklığı yakalaması lazım ki erkeğe o noktada biraz daha iş düştüğünü söylememiz lazım.
Evet doğru, çok güzel. Ne yapıyorsun canım?
Ya bugün başıma bir şey geldi. Böyle bir şey olamaz ya.
Ha. Ne oldu canım?
Bugün çekimdeyim yine sabah.
Hı.
Çağla'yla hani sabah programı yapıyoruz.
Evet.
Bir yani seyircilerden biri sahneye zıpladı. Oynamaya başladı. Biz de hep birlikte <laughs> oynamaya başladık. Öyle güldük güldük ya. <laughs> Çok fenaydı.